Herkese merhaba. Benim adım Viktor Kovalev. Ben Potato News projesinin yaratıcısı ve Rusya'daki patates turunun organizatörüyüm. Patates turu beş Şubat'ta başladı. Videolar çekiyoruz, montaj yapıyoruz. Bence yakın zamanda bunları sosyal medya sayfalarımızda ve Kontakte ve YouTube'da yayınlayacağız. VKontakte'de Rusça versiyonunu YouTube'da ise yayınlamayı planlıyoruz. İngilizce, Almanca, İspanyolca, Arapça, Çince dillerine çeviriler. Rusya'daki patates turunun ana amacı patates yetiştiricileriyle tanışmaktır. Ülkemiz Rusya Federasyonu'nu tanıtmak ve neler yapabildiğimizi, neler başardığımızı göstermek ve bence gurur duyacak çok şeyimiz var ve artık öğretecek çok şeyimiz de var. Ülke içinde olduğu gibi, ülke dışında da meslektaşlarımıza ve başlıyorum. Nizhny Novgorod bölgesi. Bu benim ev bölgem. Ziyaret ettiğimiz ilk işletme Aksentis şirketi. Aksentis, Rusya Federasyonu'nun en büyük tohum patatesi üreticilerinden biridir. Ve bu yıl Aksentis kabul ediyor. Almasta'da gerçekleşecek bir dizi büyük etkinlik ve saha günü sekizinci Ağustos. Herkesi davet ediyorum. Bence bu yaz sezonunun en ilginç etkinliklerinden biri olacak. Bu sezonun en ilginç olaylarından biri. Yaz mevsimi genellikle bu binden fazla çiftçi ülkenin dört bir yanından geliyor. Sadece Rusya'dan değil, aynı zamanda B D T ülkelerinden ve diğer ülkelerden de meslektaşları davet ediyorum. Görmekten hoşnut kalacaksınız. Rusya'daki patates yetiştiriciliği seviyesi ne kadar yüksek seviyede ve bugün ilk videoyu sunmak istiyorum. Öyle oldu ki bu şirkette ilk kez bulunuyorum. Aksentis, gerçekten çok etkilendim. Gördüğüm şey, orada çalışan insanların, profesyonellerin, işlerini sevenlerin, işlerine sadık olanların neler yaptığını görelim. O yüzden bakalım ne olmuş. Alacaklı olmayın. Videonun profesyonelliği ile bizim ana görevimiz güzel bir görüntü, güzel bir video yapmak değil, sizleri, patates yetiştiricilerini, bu alanda çalışan girişimcileri belirtmektir.
Ve bence bu videoda her biriniz kendinize faydalı bir şeyler bulabilirsiniz. Buna sevineceğim. Eğer beni davet ederseniz sizi ziyarete geleceğim. Bir arkadaş, bir dost, bir meslektaş olarak sizinle birlikte gelmekten memnuniyet duyarım. Bir video çekeriz. Sizinle o sorunlar, o konular, karşılaştığınız görevler hakkında konuşuruz. Hangi başarıları elde ettiniz? Ve memnuniyetle izleyicimizle paylaşacağım. Bizi VKontakte ve YouTube'da takip edin. Ve ileri.
İki kişilik odanız temiz ve kirli giysilerle burada ellerinizi de yıkayabilirsiniz. Burada teknik bir duş var. Hadi devam edelim. Oradan her şey başlıyor. Bakın bu orta pişirme alanının ana odası. Burada ortamı kaynatmak için gerekli olan çok sayıda ekipman toplanmış. Damıtıcıdan başlayarak sterilizatörler, orta tutucu, işte bulaşık makinesi, yirmişer tane bitki. İşte burada en az sayıda tüp var. Kap, tek, kullanımlık. Burada başka bir sterilizatör var. Ultraviyole kabini, kabinde. Öncelikle kapları sterilize ediyoruz. Litrelik şişelerde döküyoruz, evet. Sonra o odaya pencereden aktarıyoruz. Laminer ek yerinin olduğu yer. Kaplar zaten başlangıçta sterilize edilmiş mi? İşte bu kabinde ultraviyole altında. Onların önceden temiz olduğunu düşünüyoruz. Çünkü üretim sürecinde termal işleme tabi tutuluyorlar. Bu yüzden yani kendim için bir kez daha kendi başıma biraz
Uzmanın ücreti ne kadar?
test. Konteyner bin iki yüz milyon.
Bir bitkiden kap başına, özellikle altı kap. Ne kadar?
Farklı ışıklar.
Bir bitkiden karantinadan mı? Evet, yani tüpte de yükselebilirler. Sizin saksınızda da boyları uzar mı?
En yüksek olanları alıyoruz ki bunlar Devam ediyoruz. Pencereden geçiriyoruz. Önce burada bizim geçiş alanımız var. Daha temiz bir alan. Yani orada laminar var. Geçelim. beş. Laminar akış kabini. Hı? bire göre sizde daha uzun. Evet, bence o yeniden planlandı. Çünkü burada fitotronlar vardı ve onlarda yumrular üretiliyordu. Evet, değiştirdik bunların hepsini. on dokuzda yeniden planlama yaptık. Ama başlangıçta her şey oradaydı. Şu anda baktığımız yer ortada. Orada çelikler alındı, orada kaynatıldı ve orada fitotronlar da vardı, değil mi? Selaçlar da oradaydı. Yani küçük bir üretim hacmi vardı. Her şeyi laboratuvar çerçevesinde yaptık. Yani yumruları burada ürettik. Ve sonra iki bin on dokuz yılında seracılık kompleksi inşa ettik. Henüz girmiyoruz. Şu anda alıyoruz. Fatagra alıyoruz. Leningrad bölgesindeki Rosselhoz Center'den alıyoruz. Bilmiyorum, siz de konteynere denediniz mi? Işık. Ve sen mikro kulüp için gitmek, altyazıları Dima Torzok yaptı. İşte bunlar da tamamen taze boyadan kokuyor. Daha yeni. Henüz onu bile test etmedik. Biraz farklılarını test ettik.
Alexander'a sorun, size neyin büyüdüğünü yorumlayacak. Bilir miyim? Her şey orada bilgisayarda gösteriliyor. Evet. Programı. Evet, evet, evet. Işık periyodu da her şey bilgisayardan ayarlanıyor.
Gündüz gece sıcaklığı da ayarlanıyor ve her şey değişiyor. Bitkileri yaklaşık iki ay önce böyle ektik herhalde, evet. Bu arada ilk yıl motosiklet ve mini bir ziraat mühendisliği ofisi. En gerekli şeyler duşlar ve tuvalet, havlular var. Burada bizim var. Ofis kod. Buradayız. Yazılım, yazılım. Evet, yani hava durumunu izliyoruz. İçeride ve dışarıda kontrol ediyoruz. Ve bu bize, konuşabilir miyim? İklim telefonumuza da aktarılıyor. Bunu kontrol edebiliyoruz. Ofisten notu değil, evden, uzaktan. Ve programın bize yazdığı bir alarm nedeniyle daha sonra harekete geçebiliriz. Çünkü evet, evet buraya hızlıca. O yüzden şu anda hazırlık süreci devam ediyor. Saksıların doldurulması, saksıların yerleştirilmesi. Burada biraz biraz dökülen kir var ama o kadar teknik çalışma kirleri. Evet, burada hepimiz giyiniyoruz. Dışarıda başka ayakkabılar ve kıyafetler giyiyoruz. Burada bizim var. İlk serada diyelim ki çözüm düğümü, ısıtmalı bir depolama var. Damla sulama kontrolü var. Günlere, saatlere göre program ayarlayabiliyoruz. Bir takvim oluşturabiliyoruz. Sulama burada olup olmadığımızdan bağımsız olarak. Ayrıca mililitre cinsinden dakikada hesaplıyoruz. Burada, burada yardımcı odalarımız var. Orada saksı yıkama alanımız var. Temiz saksıların saklanması. Hocanın bir kedisi var. Bu saksıları su jetleriyle temizlediğimiz büyük bir yıkama, büyük bir küvet. Saksıları ıslatıyoruz ve su jetleriyle toprakları temizliyoruz.
Seralarımız olduğu için mikro iklimin otomatik kontrolü var, kontrol panellerimiz var. Bizde gölgeleme ayarlanıyor, ayarlanıyor. Yan duvarlardaki üst pencerelerin açılması belirlenen iklime göre ayarlanıyor. Şimdi paletleri yerleştiriyoruz ve damla sulamayı yayıyoruz. Saksılarımız yerden yüksekte olacak. Bizde var. Üst sulama ve sprey sistemi, buna rampası denir. Bunu buraya getirebilir miyiz? Sana ayarlamak yok mu? Görünüyor mu? Belirleniyor. Kontrol panelinde. Bu rampanın hareket hızı temiz su ile kuyu suyuyla sulama yapabilirsiniz. Belirli bir konsantrasyona sahip çözümle çözümleme ünitesinden sulama yapabilirsiniz. Ve dozatör ile sulama yapabilir, spreyleme yapabilirsiniz. Böyle bir pompa aynı zamanda ayarlanıyor. Konsantrasyon dosetrondan alınır. Çözüm kaplar yaraya asılıyor. Yani hatta mikrodozlar, evet hani mikrodozlar ve iki tür mememiz var. İşlemler için ince püskürtme, mantar öldürücü ve böcek öldürücü ve sadece damla sulama. Yani eğer üstten sulamak gerekiyorsa damla geçerek yapılabilir. Bunu üretmek devam edecek. Evet, rampamız hareket ediyor ve kaplıyor. Yani hem yaprak besleme işlemleri yapıyor hem de koruma işlemleri. Ayrıca raylar üzerinde belirli bir hızda hareket ediyor. Ayrıca belirtmeyeceğimiz bir damla sulama sistemimiz de var ve orada var. Sis üzerine siyah kanallara sis sistemi sıcak havalarda koruma sağlayan bir bulut oluşturuyor. Sis sistemi otomatik olarak çalışıyor. Belirlenen nem seviyesine göre devreye giriyor. Eğer içerideki nemi altmış olarak ayarlarsak otomatik olarak devreye girecek ve bu nem seviyesini koruyacak. Ayrıca sıcaklıkla ilgili eğer sıcaklık yüksekse aynı zamanda devreye girmesi ve belirli bir nem seviyesini koruması gereken sıcaklığı da ayarlayabiliriz.
Isıtma sistemimiz devam ediyor. Gazlı ısıtma boruları çevre boyunca soğuk havayı kesiyor ve ısıtma ısınmadan da sağlanıyor. Ayrıca gazlı kazanlardan sıcak su da geliyor. Ve doğa bu kayıtlar, yani ısıtma kayıtları, ısıtma kayıtları. Yani bu perdeler esas olarak sıcaklık sağlıyor. Yani ısıtıyorlar. Şişirme filmi. Burada yaklaşık altı bin, biraz daha fazla, beş litrelik kova var. Yani yerde on iki var. Ve ekime hazırlanıyor.
Hemen kirlitle mi alıyorsunuz? Hemen kirlitle mi? Evet.
Evet, evet. Toprağı havalandırmak için kirli. İzin verir misin? Oğlum de. Halıya koyabilirsiniz değil mi? Burada da bir rampamız var. Buraya pompa gibi çalışan bir dozaj cihazı bağlıyoruz. O bidondan çözeltiyi alıyor ve ortaya çıktı ki konsantre alıyor. Yani çözelti elde ediyoruz. Yani fungisit koruması, insektisit önlemesi, besinleri dozaj cihazı ve damla sulama ile yapabiliyoruz. Burada da kurulmuş. Sıcaklıktan korunmak için sis oluşturma sistemi kuruldu. Perdelerimiz ve otomatik olarak üstte sıcaklık açısından ayarlandı. Yani sıcaklık çok yükseldiğinde güneşten koruma olarak devreye giriyorlar. Ve burada yan tarafta bir ağımız daha var. Yazın sıcak havalarda onu da indiriyoruz. Böylece gölgelik yapıyor. Fanlar karanlık. Günlerde aydınlatma da çok işe yarıyor. Eğimli zemin burada saksıları ıslatmıyor. Sadece önde küçük yataklar koyduk. Çünkü burada su biraz birikiyor. Eğim biraz var. Devreye girmiyor. Daha büyük bir dağılım, yani sulama gibi. Yani başlangıçta sulayabiliriz. Hatta üst alanda sulamak için yeterli suyumuz var.
Ve varil uzakta mı gidiyor?
Varil, burada variller duruyor. Koridorda çözelti ünitesi.
Bu sistemi seviyoruz. Biz de evet onu dezenfekte etmek için bile kullanıyoruz. Yerde. Yıkama için. Burayı temizlerken o da bizim yardımcılarımızdan biri yardımcı oluyor. Burada ısıtma kanal üzerinden yapılıyor. Burada gazlı ısıtma da var. Her iki tarafa eşit şekilde yayılıyor. Rahat. Burada şimdi serin çünkü sıcaklığı düşürdük. Çünkü burada çalışmayı bitirdik. Sonra ekime döneceğiz.
Hmm, ne anlatayım? Evet, şimdi toplamak lazım. O zaman hadi sıraya gidelim. Bu bizim önde gelen uzmanımız ve işte bu bizim önde gelen uzmanımız. Domuz yetiştiriciliği uzmanı almak sevkiyata hazır değil. Evet, bu bizim Big Bag'lerde sevkiyata hazır ürün. Evet. Alıyorlar mı? Genelde iki gün içinde. Gelip alıyorlar, sertifika hazırlandıktan sonra bütün evraklar tamam oluyor. İki gün içinde alıyorlar.
Bu durum, ısıtıcıların beklenen sıcaklığı sağlamadığı ve bu nedenle mevcut koşullar altında hiçbir şeyin değişmediği bir senaryoyu ifade ediyor. Isıtıcılar etkisiz kalıyor.
Beni görmek lazım. Tamam ama biraz kötü olacak gibi bakıyor öyle.